Özgü Kaya, Almila Ada, İclal Aydın, Melisa Berberoğlu, Reha Özcan, Veda Yurtsever ve Berker Güven oyuncuların başrollerini paylaştığı Üç Kız Kardeş dizisi sezon arası verdi. Dizide rol alan Almila Ada çok geçmeden yeni projeyle el sıkıştı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Almila Ada Barış Akarsu'nun filminde rol alacak. Diğer yandan dizide bomba bir aşk patlak verdi. Dizide Mine karakterine can veren Nazlı Senem Ünal rol arkadaşıyla ilişkisini sosyal medyadan ilan etti. Üç Kız Kardeş dizisinde Mine karakteriyle adından bahsettiren Nazlı Senem Ünal ile Mesut rolüne hayat veren Demircan Kaçel aşklarını herkese duyurdu. İkili sosyal medyadan sık sık birlikte düet yaptıkları anları paylaşıyorlardı. Başarılı oyuncular paylaştıkları bir kareyle aşklarını resmen ilan etmiş oldu.